Abi ben, abi ben tostta bir de en çok Ayvalık tostunu seviyorum. Bir de pizza tost yapılıyordu bizim kantinde eskiden.
Kapalı tost.
O da çok
Pizza tost e,
A-
iyiydi bak.
hazırdı ve gayet güzeldi.
Ayvalık tost seviyorsun.
O hazır mıydı lan?
Ayvalık'la pizza. Pizza tost. Hazır mı oluyor artık bilmiyorum da.
Ayvalık beni mesela yoruyor.
Panay tostu çok güzel oluyor.
Size çok güzel ama biraz pahalı bir tavsiye vereyim mi? Bilhassa Shell benzincilerde oluyor.
Evet.
Cheddarlı ee, neydi lan o yuvarlak ekmeğin adı? Bazlama. Cheddarlı bazlama, kavurmalı cheddarlı bazlama bir tost var. Böyle pakette satılıyor. Ama onu aldığın zaman soğuk yemeyeceksin. Gideceksin tosta basacaksın onu. Ama bak pahalı.
Makineye basıyorum.
Yani en son hatırladığım taşınmadan önce yiyordum orada arada birçok gece acıktığımda. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört lira mıydı? yirmi altı lira mıydı neydi emin değilim. Bak mutlaka iyi. Müthiş. otuz beş lira mı oldu?
Bu arada bazlamadan tost da çok güzel oluyor yani. Düz bazlama satılıyorsa bölgenizde bazlamadan yapın yani.
Çok güzel oluyor.
Harbi güzel oluyor.
Bir de bir yöntem daha söyleyeceğim. Lavaşı açtın. Bak lavaş. Ama şey lavaşlardan bu hani satılıyor ya böyle bilindik markaların biraz hmm, serttir böyle. Nasıl?
Biraz kalın oluyor onlar.
Fabrikasyon.
Biraz kalındır, serttir. Ondan açtın. Şöyle bir güzel labneyi sürdün ya da krem peynir. Bak zemini yap. Üzerine hindi füme ya da param varsa dana jambon. Sağ tarafına ha, oraya diz. Lıp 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 koy. Ondan sonracığıma bak kaşarda Torku'nun kaşarı. Cheddar gibi tadı. Dilim peynir aslında ama cheddar gibi tadı var. Ondan iki kat koyuyorsun. İki katı koydun mu? Ne oldu? Zemin ıslak. Üstünde et, üstünde şey oldu. Şimdi burada dokunmanız gereken şey sarı peynir. Ama böyle doldurmayacaksın yoksa çok ağır olur. Bir parça da şöyle üstüne onun iki kat koyduğun kaşarın üzerine bir kat da sarı peyniri koyacaksın. Üstüne istediğini at. İster ketçap dök, ister mayonez dök, istersen şöyle bir kekik serp. Yap bunu. Sonra kıvırıyorsun. Tosta basıyorsun. O böyle zaten kocaman oluyor böyle yarım daire gibi bir şey oluyor. Löp löp seksen beş lira olmaz. Ha olmaz. Hardal da koyabilirsin. İstediğini koy. Eti az oldu abi. Bak biz buna zamanında eskiden bunun formülünü yapan kişiyi hatırlıyorum. Bazen bokunu çıkartıyordu. Hindi füme koyuyordu. Dana jambon koyuyordu. Kavurma koyuyordu. Sucuk koyuyordu. Ayvalık gibi bir şey yapıyordu anasını satayım. Ama böyle böyle dolu dolu oluyordu. Yani sıktığın zaman suyu akıyordu böyle. Püf. Lavaş da çok güzel oluyor. Ya da aynısını bazlamada yapabilirsin.
Oh.
Ba- bazlama çok güzel oluyor. beş yüz kırk dokuz T L eder. Etmez.
Orada şu an para eden bir tek jambon vardı yani.
Tam net fiyat vermiş ya.
Ya evet jambon
Onun dışında.
Kaşar da pahalı la.
pahalı, ka- kaşar pahalı, e, hindi füme pahalı. O da hindi fümede şeyi kovalayacaksın. Bir alana bir bedava kampanyalar oluyor ama gramajını çok düşürmüşler. Eskiden atıyorum yüz elli gramsa şu an yetmiş dokuz gram diyor ama görüntü aynı. Çok şeyler dönüyor artık ya.
Kardeşim artık toptancıdan alacaksınız. Öyle sağdan soldan tek tek almayın.
Ya geçen gün bir tane alışverişe gittik. Peder de var yanımda.
Ulan şimdi ben gittim paket aldım iki tane tost malzemesi. Babam dedi şöyle onun bir graj- gramajını getir bakayım bana dedi. Şöyle bir ölçtü biçti <laughs> tamam mı? Arkadan okudum okudu sonra tezgaha gitti. Tezgahta da aynen açıkları da satılıyor işte iki yüz gram bana füme ver, yarım kilo sucuk ver falan. Gitti oraya arkadaki gramajı diyelim ki onu yetmiş gramsa yüz gramsa. Dedi ki yüz gram e, jambon ya da işte hindi füme ne kadara geliyor dedi. Adam orada böyle bir hesapladı onu şu kadara geliyor dedi. Arada abartısız söylüyorum kaç para oynuyordu? altı lira mı yedi lira mı ne oynuyordu yani açık aldığın daha ucuza geliyordu. Hepsini geri bıraktırdı bana. Gitti oradan aldırdı bir güzel. Çatır çatır. Yani bazen böyle yorucu oluyor ama totale vurduğunda yani kalabalık bir şeyler alıyorsan sonuçta belki de yüz elli lira fark yaratıyor. Ekmekte de öyle mesela. Adam sürekli bug kovalıyor babam böyle. Hani ben alışverişi yirmi dakikada yapıyorsam babam böyle on beş dakikada yapıyor ama bütün bug'ları da kullanıyor.